Evet, yarın sabah e, tatil için yola çıkacağız. E, ama Tesla'nın gerek ön camları gerek yan camları olsun e, ciddi anlamda güneş ve ısı geçiriyor. Bunu engellemek için daha önceki pick-up'ımda e, film kaplama yaptırmıştım. Daha doğrusu aksesuar için gitmiştim. Kremer Otomotiv var. Orada e, Erdi diye bir arkadaşımız var. Yaptığı iş güzeldi.
İki kilometre içinde sağdan devam ederek Avrasya Tüneli üzerinde gidin.
Ee, evet, navigasyon araya girdi. Ayrıca e, ciddi bir, yani pick-up'a binen herkes e, güneş filtresinden çok memnundu gerçekten. Yani güneş size dokunmuyor. Yani öyle ciddi bir güneş gözlüğü gibi bir şeye dönüştü yani pick-up'ın camları. E, ben de riske etmek istemedim. Aynı kaliteye bulmak için e, Maltepe Cevizli'den e, hareketle e, Esenyurt'a kadar gideceğiz. E, artık Büyükçekmece, Esenyurt, tam adres orası nasıl bir yerde bilmiyorum ama e, Kremer Otomotiv'e gidiyoruz. Erdi Bey'e e, cam filmi ve ön cam içinde bir şeffaf kaplama yapılıyor. yüzde seksen civarında bir güneş filtrelendiği söyleniyor. Onu test etmedim. Onu e, yaptırdıktan sonra ancak yorum yapıyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Evet, Kremer Otomotiv'e geldik şimdi. Erdi arkadaşımız burada. Daha önce pick-up'ımı da Sanyang bir pick-up'ta çalışmıştık. Filtreye herkes, gören herkes, içine oturan herkes güzel deyince rüştünü ispat etmiş oldu filmler.
Tabii ki.
Ee, marka olarak Solar Max yüzde altmış yedilik filtresini kullanıyoruz.
Solar Max'ın yüzde altmış yedi evet. Tabii ki.
Bildiğiniz güneş gözlüğü gibi. Şimdi e, Tesla'mıza da onu uygulayacak e, Erdi arkadaşımız. Heyecanla bekliyoruz. Camlarımız tamamlanmak üzere. Yalnızca bu taraf kaldı. Diğer taraf bitmek üzere. Evet, Tesla ile ilk yolculuğumuza başladık. Rotamız Muğla'ya. Evet, Muğla seyahatimiz devam ediyor. Tesla ile yolculuk nasıl çocuklar?
Çok eğlenceli.
Güzel mi? Cam frenlerimiz güzel. Güneşe karşı bizi korudu. Ön camı yaptıramadık filtreyi ama Kısmetse İstanbul'a döndüğümüzde onu da halledivereceğiz. Ee, şarjımız tabii şehir içi gibi değil. Ee, şu an kalkıştan itibaren yüz altmış kilometre yol almışız. yüzde elli üçe düştü. iki yüz seksen iki kilometre daha gidersin diyor. Ee, Balıkesir'de e, iki yüz seksen sekiz galiba. iki yüz yirmi sekiz miydi? Oksijen iki yüz yirmi sekizde e, bir rezervasyon yaptırdık. yüzde yirmi şarjla oraya gideceğimizi artmış biraz. yüzde yirmi iki şarjla oraya giriş yapacağız. Tekrar orada bir fullleyip oradan Dalaman'a muhtemelen gidebiliriz ama orada da ihtiyacımız olacağı için bir rezervasyon noktası daha belirleyeceğiz orada. Şimdilik seyahatler böyle. Oksijen iki yüz yirmi sekizdeyiz. Ee, Tesla'nın öngördüğü gibi yüzde yirmi şarjla buraya geldik. Tabii biraz erken, ben bir üç dört dakika daha erken geldim. Ee, aracımızı şimdi bu mesaj geldi, bir ihtiyaç molası verdik. yüzde sekseni aştı diye. Tabii yüzde yüze çıkartmaya çalışacağız. Çünkü e, İzmir istikametinde çok otoyol üzerinde yüz seksenlik cihaz yok diye biliyorum. En azından harita üzerinden bulamadık. Bunlara bakacağız. Biraz da rüzgarlıyız. Nasıl gidiyor yolculuk?
Güzel. Ama şu yağmur olmasa daha iyi olurdu.
Gelişmeleri tekrar aktaracağız. Aracımız burada şarj oluyor. Nasıl sence Tesla?
Bence çok güzel. Yani yolculukta giderken yarısını <laughs> aslında koltukta gökyüzüne bakarak geçirdiğimiz için çok eğlenceli geçti.
Ama elektrik işini biraz iyi yönetmek gerekiyor sanırım, değil mi? Şarj iş-, işini.
<laughs> Evet.
Muhakkak rezervasyon yapmak gerekiyor.
Evet.
Diğer türlü büyük problem. Şimdi bir sonraki şarj istasyonunu biz nerede arayacağız?
Ee, bilmiyorum.
Evet, İzmir Torbalı civarında e, normalde hani efektif olarak orada olması lazım ama muhtemelen orada yok. Daha evvelinde bir istasyon set edeceğiz. Tabii böyle büyük bir tesiste sadece bir tane D C şarj olması büyük bir handikap.
Yani Karadeniz güzergahı için ben eleştiride bulunmuştum ama bence İzmir tarafı da ihmal edilmiş gibi geliyor. Çünkü A C şarjlar e, sizi seyahatte hiçbir işinize yaramıyor. Yani orada bir, ancak bir otele hani gittiğinizde konaklıyor olabilirsiniz. Onun dışında e, bence sıkıntı. Biz buraya e, sabah kahvaltı yapmadan çıkmıştık. Gelir gelmez hemen e, şarja girdik. İlkim Ravza Hanım karnını doyursun dedik.
Ya hayır.
Karnımızı doyurduk. Evet, şarjımızı yaptık. Şimdi e, on iki otuzda burayı terk edeceğiz. Bir sonraki rezervasyona müsaade edeceğiz. Aslında tam yüzde yüz olmayacak ama yüzde doksan beş doksan altı gibi ayrılacağız buradan. Oksijen iki yüz yirmi sekizden e, ayrılalı ne kadar olmuş? on beş dakika olmuş. Evet, direksiyona hafif ağırlık uyguladım. Tesla uyardı beni. Şimdi yüzde seksen altıya düştü. Yani yüzde on şarjımızı kaybetmişiz. Ne kadar gelmişiz? yüzde onla otuz üç kilometre on beş dakika. Evet, şarjdan itibaren sol alt köşede. Ee, yani bu şarj rakamları e, uzun yolda gerçekten hayal kırıklığı. Çünkü şehir içinde gerçekten bu otomobil beş yüz kilometre yapıyor. Dolu dolu beş yüz kilometre menzilini koruyor. Evet, aracımızı şarj ettiğimizde e, bizim devre mülkümüze gidişimiz için eksi on bir şarjdan bahsediyordu. Yani e, yüzde onluk bir şarj açığımızın olduğundan bahsediyordu Tesla. E, yolda şu an otopilotta gidiyor zaten. E, eksi yirmi beşe çıktı. Yani yüzde on beşlik bir sapma dedi ki bu, yani yüzde ondan yüzde yirmi beşe çıkmak ciddi bir fark. E, bu da Tesla'ya pek yakışmamış. Evet, Muğla istikametimizde e, Torbalı civarında otoyoldan ayrıldık. E, konumu paylaşırım. Bir Opet istasyonundayız. E, burada bir Watt e, şirketine ait bir e, şarj istasyonu bulduk. yüz seksen K V'lık. E, şimdi aracımızı onunla şarj edeceğiz. Buradan da artık e, Dalaman'a geçebileceğiz buradaki şarjda ama yine Akkaya civarında e, Dalaman'da da kullanmak için mecburen yine bir fulleme yapıyor olacağız. E, tabii biz aracımızı yüz kırk kilometre hızla e, kullandık ekseriyetle. Bu da e, ciddi bir Batarya sarfiyatına neden olmaya başladı. Ee, can yakıcı maalesef bu İzmir otoyolu üzerinde en son aldığımız istasyondan sonra bu e, sıkıntılı bir süreç oldu açıkçası bizim için. Değişik bir deneyim oldu. E, güzergahı kullanacak arkadaşlar için konumu paylaşıyor olacağım. E, otoyoldan bir altı yedi dakika gibi bir şeye girecek, o kadar bir vaktiniz kayboluyor. Çok sıkıntı değil ama tabii şey değil. Otoyolun üzerinde olmayışı can sıkıcı. Ee, o sebeple e, güzergahı kullanmak niyetli olan Muğla, Dalaman, Dalyan tarafına gidecek arkadaşlar, Marmaris'e gidecek arkadaşlar e, bu noktada kalabilir. Sıkıntı yok. Burada iki tane yüz seksen D C şarj e, var. E, cihaz gayet stabil çalışıyor. Bakalım bizim aracımız kaçmış? yüzde seksen bir. Evet. Çok yüzde yüz için beklemeyi düşünmüyorum. Çünkü e, Gökova tarafında tekrardan çünkü e, zaten fullleyeceğim. O yüzden birazdan sonlandırıyor olacağız biz de. Evet. Batman, ne oldu bakayım terliğine? Hı? Bir önceki molamızda <laughs> terlik firar etmiş. <laughs>
Oy.
ee, tekrar.
Kes ya.
Neden terk etti ki? Anlaşamadınız. Dur bakayım, tahmin edeyim. Maaşına zam yapmadın değil mi? Beğenmedi maaşını terlik. Ee, evet. Dalaman'a e, gitmeden önce aracımızı fulllemek istedik. Çünkü orada D C araç yok. Ee, burada Muğla Valiliği'nin güzel bir hizmeti olmuş. Turbo cihaz koymuşlar. Ee, valilik binasının otopark alanında polis memurları kameradan gözetiyorlar. Siz şarj için gelmişseniz, elektrikli bir otomobiliniz varsa kapıyı açıyorlar size. Ee, aracınızı burada e, turbo ile şarj edebiliyorsunuz. Ee, Muğla Valiliği'nin olduğu lokasyonda e, şeylerde göremedim. Hani e, bu e, nerelerde şarj istasyonu var olduğuna dair uygulamaların hiçbirinde e, burayı net olarak göremedik. Bir de etrafta dolaşırken burayı bulamıyorsunuz. E, çünkü kapalı bir mekan. E, güvenlik şurada. E, güvenlik kapısı orası. E, bariyerli bir güvenlik kapısı var ama polis memuru arkadaşlar eğer elektrikli bir aracınız varsa onu fark edip açıyorlar. E, telefon numarası da var orada. Açtığınızda şarj için geldim diye bu şekilde yapabiliyorsunuz.
Evet, Trugo şarjımız başladı. iki dakika on yedi saniye olmuş. yüzde elli beşte. E, kısmetse burada da yüzde yüz yapıp yolumuza buradan devam edeceğiz. E, yaklaşık bir saatlik bir alanımız, e, mesafe kaldı. Kısmetse buradan full bir şekilde gidiyor olacağız. Şöyle göstereyim. Şurada Trugo cihazımız var. Ee, şurada da güvenlik kapısı var. Buradan giriş yapılarak burada güvenli. Evet, burası valiliğe ait bir e, otopark alanı aslında. Ama bu numaradan e, memur beylere de ulaşabiliyorsunuz. Kapıyı size otomatik açıyorlar. E, Dalyan Dalaman e, Marmaris e, güzergahında gidiyorsanız e, bu Muğla'nın e, güzel caddesinde bir gezmenizi tavsiye ederiz. Şimdi biz de karnımızı doyuracağız. Aslında güzel oldu. Gittiğimiz yerde de yemek yiyecektik. Burada e, gitmeden o işi halletmek ki bu arada da Trugo'da aracımızın şarj olması tam böyle e, üstüne oldu. Şey, bir buçuk iki kilometre bir mesafe aslında döndüğümüz kavşak, yani e, Dalaman'a dönüş için olan yer. Yani bir buçuk geliş, bir buçuk geri gidiş olsa üç kilometre gibi bir şey gitmiş oluyor. Güvenli, valiliğin direkt bahçesinde güvenli bir alanda. Sadece girişte bir telefonla arama kısmı var, hani e, ekstra olarak e, bir uğraş e, yapılacak. O da pek sorunlu değil bence de. Yani gayet konforlu bir yer yani, bıraktık orada. E, bakalım şimdi karnımızı doyuralım, sonra aracın yanına geçeceğiz. Evet, Muğla sıcağında cam filmlerimiz güzel çalışıyor. Ama ön filtremiz olmadığı için de ciddi anlamda yanıyoruz ön camdan. Ama yanlar bildiğiniz e, Tesla'nın tavandaki teknolojisine yakın bir koruma sağlıyor.